Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli dinleyenler. Allahü Teala'nın rahmeti, bereketi, feyzi, feyzi, rahmeti üzerimize olsun inşallah. Yine bir Gönül İklimi programında sizlerle beraberiz. Rahman'ın inşallah rahmeti her zaman üzerimizde olsun. Değerli dinleyenler, yine önemli bir konuyla inşallah birlikteliğimize ilk adımımızı atacağız. Bugünkü stüdyo konumuz çok değerli hocamız, fıkıh uzmanı, Merkez Vaizi, Meram Vaizi Mehmet Erşahin hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Rahman'a sonsuz şükürler olsun hocam. Bizler iyi. Sizin gibi değerli hocalarımızı görünce daha iyi oluyoruz elhamdülillah. Değerli dinleyenler, bugünkü konumuz insan öldürmenin hükmünden bahsedeceğiz. Haksız yere insan öldürmenin kötü olduğundan bahsedeceğiz. Ayetler ve hadisler ışığında. Maalesef günümüzde e, Suriye, Irak, Filistin e, da sayacağımız birçok ülkede e, insanlar öldürülüyor. Haksız yere katliamlar olunuyor. Bunlardan bahsedeceğiz. Kendi nefislerini öne çıkarmak adına insanlara haksızca zulmeden, haksızca onları öldüren bir komşu ülkelerimiz, bir de Müslüman oldukları halde bunlardan da bahsedeceğiz inşallah. Ben ilk olarak hocama soruyu sorayım inşallah. Akabinde hocam ayetler ve hadisler ışığında bize anlatacak. Hocam, dinimize göre adam öldürmenin hükmü nedir? Haksız yere masum insanları katletmenin hükmü nedir? Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum. Efendim, dinimize göre masum insanların haksız yere öldürülmesi büyük günahların başında yer almaktadır. Katil ifadesi kullanılır. Katil bir şahsın hayatına haksız yere son verme, adam öldürme suçunu ifade eder. Sözlükte ve örfte bir canlının bir başka canlıyı öldürmesi şeklinde geniş bir anlamı bulunan katil kelimesi, İslam hukukunda bir kimsenin hukuken can dokunulmazlığı bulunan bir şahsın ölümüne yol açacak bir davranışta bulunmasını, teknik tabiriyle adam öldürme cürmünü ifade etmektedir. Bu fiili işleyene katil, öldürülene maktul adı verilir. Masum insanların topluca katledilmesine de soykırım veya katliam ifadesi kullanılmaktadır. İnsanların birbirine karşı işlediği en ağır suç ve günah olan haksız yere adam öldürme fiili, insanlık tarihi kadar eski olup, Hemen hemen bütün dinlerde, ahlaki öğretilerde ve hukuk düzenlerinde ağır bir dille kınanıp yasaklanmış, bu yöndeki teşebbüsleri engelleyecek ve adaleti sağlayarak toplumu, toplum vicdanını tatmin edecek şekilde bir takım maddi ve manevi yaptırımlarla önlenmeye çalışılmıştır.
Hocam e, ilk cinayet ne zaman, nerede, kimin tarafından gerçekleştirildi?
Evet, yeryüzünde Hazreti Adem Aleyhisselam'ın iki oğlu arasında kıskançlıktan doğan aşırı kin ve düşmanlık sebebiyle ilk kan dökme olayı meydana gelmiştir. Olay Tevrat'ta ve Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık ifadelerle anlatılmaktadır. Haksız yere birisini öldürenin onun günahını da yüklenerek büyük bir vebal üstlendiği, adeta bütün insanlığı öldürmüş gibi ağır bir suç işlediği yine Yüce Kitabımızda Maide suresinde belirtilmektedir. Habil ve Kabil kıssasından biraz bahsetmek istiyorum. Hazreti Adem aleyhisselam ile Hazreti Havva annemizin ilk iki oğlu Habil ile Kabil'dir. Kabil, Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın ilk, Habil ise ikinci oğludur. Habil koyun çobanı, Kabil ise çiftçi olmuş. Bir müddet sonra Kabil toprağın mahsulünden, Habil de sürünün ilk doğanlarından ve yağlarından Allah'a takdime sunmuş, kurban sunmuş. Fakat Allahü Teala Habil'in takdimesini kabul etmiş, Kabil'inkini kabul etmemiştir. Buna çok öfkelenen Kabil, Allah'ın ikazına rağmen kardeşi Habil'i öldürmüştür. Bunun üzerine Allahü Teala Kabil'in toprak tarafından lanetlendiğini, yeryüzünde kaçak ve serseri olarak yaşayacağını bildirmiş. Yahudi literatüründe Kabil'in Habil'i öldürmesine toprak kavgasının sebep olduğu da ileri sürülmüş. Habil-Kabil hadisesi Kur'an-ı Kerim'de isim verilmeden şu şekilde nakledilmektedir. Vetlu aleyhim nebe'ebney Adem'e bil hakki. Onlara Adem'in iki oğlu hakkındaki haberi gerçek olarak anlat ey Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İz qarraba kurbanen. Hani her biri birer kurban sunmuşlardı da fetukubbile min ahadihima ve lem yutekabbel minel ahar.
Birinden kabul edilmiş, ötekinden kabul edilmemişti. قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ. Kurbanı kabul edilmeyen Kabil, Habil'e seni öldüreceğim demişti. قَالَ اِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللّٰهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Habil de ona Allah sadece müttaki olanlardan, takva sahibi olanlardan kabul eder şeklinde cevap vermişti. Sonraki ayeti kerimelerde yine Habil sözüne şöyle devam ediyor. Andolsun sen beni öldürmek için bana elini uzatsan da ben seni öldürmek için elimi uzatmam. Ben alemlerin Rabbinden korkarım. Ben dilerim ki sen benim günahımı da kendi günahını da yüklenesin ve cehennem halkından olasın. Zalimlerin cezası budur. Nefsi kendisini kardeşini öldürmeye yöneltti ve nihayet Kabil Habil'i öldürdü. Böylece ziyan, ziyana uğrayanlardan oldu. Buyuruyor Rabbimiz. Ardından o anda Allah bir karga gönderdi. Karga ona kardeşinin cesedini nasıl gömeceğini göstermek için yeri eşeliyordu. Yazık bana şu karga kadar bile olmaktan, kardeşimin cesedini gömmekten aciz miyim dedi Kabil. Sonunda da pişmanlık duyanlardan oldu. Bu ayeti kerimeler Maide suresinin yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve otuz birinci ayeti kerimeleridir. Habil ve Kabil kıssası Kur'an-ı Kerim'de özlü bir şekilde nakledilirken, gerek tarih ve tefsir kitaplarında, gerekse kısas-ı enbiya türünden eserlerde ayrıntılı olarak anlatılmaktadır. Bu bilgilere göre Hazreti Havva, biri kız, biri erkek olmak üzere her batında iki ve toplam yirmi batında kırk çocuk dünyaya getirmiş. Sadece Hazreti Şit aleyhisselam tek doğmuştur. İlk batında doğan çocuklar Kabil ve Aklima, ikinci batında doğanlar Habil ve Lebuda'dır. Hazreti Adem ile Havva'nın ilk çocukları bir rivayete göre cennetten yeryüzüne indikten yüz yıl sonra doğmuştur. Adem ile Havva'nın çocukları birbirleriyle evlenmiştir. Ancak ikizlerin evliliği yasak olduğundan her batnın erkeği bir diğer batnın kızıyla evlenebiliyordu. Evlilik çağına geldiklerinde Hazreti Adem aleyhisselam Habil'in ikizi Lebuda'yı Kabil'le, Kabil'in ikizi Aklima'yı da Habil'le evlendirme hususunda Allah'tan emir aldı. Aklima çok güzeldi. Evlilik söz konusu olunca Kabil buna itiraz etti. Allah'ın bu emrine muhalefet etti. İlk muhalefet buradan başlıyor. Kendi ikizinin diğerinden daha güzel olduğunu, öte yandan kendilerinin cennette doğduklarını söyleyerek Habil'in kız kardeşiyle evlenmesine karşı çıktı. Bunun üzerine Hazreti Adem aleyhisselam Habil ve Kabil'den Allah'a birer kurban takdim etmelerini, hangisinin kurbanı kabul edilirse onun haklı olacağını söyledi. O dönemlerde kurbanın kabul edildiğinin alameti semadan inen bir ateşin o kurbanı takdimeyi yok etmesiydi. Kabul edilmeyen takdimeyi ise yırtıcı hayvanlar yiyordu. Kabil, ziraat ürünlerinin en kötüsünden az bir miktar takdim etti. Ayrıca takdimenin kabul edilip edilmemesinin önemli olmadığını, kız kardeşinin asla başkasıyla evlenemeyeceğini düşünüyordu. Habil ise sürüsünün en iyilerinden besili bir koç ile süt ve yağ takdim etti. İçinden de Allah'ın emrine boyun eğmeyi ve Allah'ın rızasını kazanmayı arzu ediyordu. Her iki kardeş takdimelerini bir dağın tepesine koydular. Semadan bir ateş inerek Habil'in takdimelerini yedi. Fakat Kabil'in takdimelerine dokunmadı. Bunun üzerine Kabil öfkelendi ve kardeşine kin duymaya başladı. Diğer taraftan Hazreti Adem Aleyhisselam Kabe'yi ziyaret için Mekke'ye gitmeyi düşünüyordu. Yola çıkmadan önce oğlu Habil'i ve çocuklarını semanın, yerin ve dağların himayesine bırakmak istedi. Fakat onlar bu emaneti kabul etmediler. Bunun üzerine Habil'in korunmasını Kabil'den isteyince o bunu kabul etti. Bu rivayeti nakleden alimler, İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel-ardı vel-cibali feebeyne en yahmilnaha ve eşfakne minha ve hameleha'l insan innehu kâne zalûmen cehûlâ. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara arz ettik. Onu yüklenmekten kaçındılar. Sorumluluğundan korktular. Fakat onu insan yüklendi. Çünkü o çok zalim, çok cahildir. Ahzab suresi yetmiş ikinci ayeti kerimede bildirilenden maksadın bu hadise, emaneti yüklenen insanın ise Kabil olduğunu söylerler. Hazreti Adem aleyhisselam Mekke'ye gidince Kabil Habil'e seni öldüreceğim. Çünkü Allah senin kurbanını kabul etti, benimkini kabul etmedi. Üstelik sen benim güzel ikizimle de evleneceksin dedi. Habil ise bunda kendisinin bir suçu olmadığını, Allah'ın ancak müttakilerin, takva sahiplerinin kurbanlarını kabul ettiğini, yine de öldürmeye kararlı ise kendisine karşılık vermeyeceğini söyledi ve kardeşinin yanından kaçtı.
Kabil onu aramaya koyuldu. Nihayet bir gün Habil uyurken Kabil onu buldu ve bir taşla başına vurarak yirmi yaşındaki kardeşini öldürdü. İşte böylece yeryüzündeki ilk cinayet gerçekleşmiş oldu. Bir rivayete göre Kabil kardeşini nasıl öldüreceğini bilmediğinden İblis, şeytan bir kuşun başını taşla ezmek suretiyle ona yol gösterdi. Ayrıca Kabil, kardeşi ilk öldürülen insan olduğu için cesedi ne yapacağını bilmiyordu. Onu yırtıcı hayvanlardan korumak için bir torba içine koyarak bir yıl boyunca taşıdı. Sonunda Allahü Teala iki karga gönderdi. Birbirine hücum eden iki kargadan biri diğerini öldürdü ve öldürülen kargayı öldüren karga toprağa gömdü. Bunu gören Kabil, yazık bana, şu karga kadar da olamadım. Kardeşimin cesedini bile gömemedim dedi. Kabil, Habil'i öldürünce yeryüzü yedi gün boyunca sallandı ve daha sonra toprak Habil'in kanını emdi. Allah Kabil'e, kardeşin Habil nerede diye sordu. Kabil, bilmiyorum, ben onun bekçisi değilim diye bir de yalan söyledi. Bunun üzerine Allah, kardeşinin kanı topraktan bana sesleniyor. Kardeşini niçin öldürdün dedi. Kabil de eğer onu öldürdüysem kanı nerede diye karşılık verdi. Bundan sonra Allahü Teala yeryüzüne kan emmeyi yasakladı. Bazı İslami kaynaklardaki rivayetlere göre Habil'in öldürülmesinden beş yıl sonra Şit dünyaya gelmiştir. Kabil ise cinayetin ardından kız kardeşi Aklima'yı da alarak Aden'e gitmiş. Burada iblis karşısına çıkmış. Ateş kardeşinin kurbanını yedi. Çünkü o ateşe tapıyor. Ona hizmet ediyordu. Sen de bir ateş yap, sen de ona ibadet et dedi. Ve Kabil de şeytanın bu dediğini yaptı. Yeryüzünde ilk ateşe tapma da Kabil'le başlamış oldu. Kabil sonunda ama olan oğlu tarafından öldürüldü. Çocukları oyun aletleri yapmışlar, borular çalmışlar, içki içmişler, zina etmişler, ateşe ve putlara tapmışlardı. Nihayet Nuh tufanında boğulmuşlardır. Salebi bu bilgilere yer veriyor. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu olayla ilgili olarak şöyle buyururlar. Leyse min nefsin tuktelu zulmen illa kâne alebni Ademel evveli kiflun min demiha. Haksız olarak öldürülen her kişinin kanından bir pay Adem'in ilk oğluna yazılır. İlk oğluna ayrılır.
Neden? لِأَنَّهُ كَانَ اَوَّلَ مَنْ سَنَّ الْقَتْلَ. Çünkü o insan öldürme çığırını ilk başlatan kişidir. Buhari, Müslim ve diğer kaynaklarımızda rivayet edilmiş bir hadis-i şerif. Kabil işlediği bu haksız cinayetle kötü bir çığır açmış ve günahkar olmuştu. Bu kötü çığırda yürüyen herkesin günahından bir hisse Kabil'e de ayrılmaktadır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu anlatırlar. Başka bir hadis-i şeriflerinde cinayet işleyenlerin günahından da hiçbir şey eksilmez. Haksız yere bir cana kıymak, İslam nazarında en büyük suç ve günahlardan sayılır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Buhari Diyat birde rivayet edilen hadis-i şeriflerinde, kıyamet gününde insanlar arasında ilk görülecek dava kanlarla ilgili olacaktır buyurur. Bu hadis-i şerif sebepsiz yere, haksız olarak bir insanın hayatına son vermenin en büyük günahların başında geldiğini göstermektedir. Kıyamet gününde ilk önce cani ve katillerin hesaba çekilmesinin sebebi de budur. Hadis-i şerifte de kötü bir çığır açmanın doğuracağı sorumluluğa işaretle haksız yere öldürmenin günahından Adem'in birinci oğluna da pay ayrılacağı bildirilmişti. Haksız yere adam öldürmenin büyük bir suç ve günah olduğu ilahi dinlerin ortak temalarından da biridir. Adam öldürme suçuna ilişkin ayeti kerimeler Kur'an-ı Kerim'de bir bütünlük içinde değerlendirilecek olursa, kasten cana kıymanın, bir insanı öldürmenin Kur'an-ı Kerim'de adeta bir insanlık suçu olarak tasvir edildiği görülür. İnsanlar bir nefisten yaratıldıkları için birbirine karşı, birine karşı yapılan bir saldırı hepsine yapılmış gibidir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Maide suresinin otuz ikinci ayetinde bize Habil ile Kabil kıssasını anlattıktan hemen sonra İsrailoğullarına ve bütün insanlara bir insanı öldürmenin bütün insanları öldürmek kadar büyük bir günah olarak yazılacağını bildirir. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekeennema katelen nase cemi'a. Kim bir cana kıyarsa, yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya karşılık olmaksızın, yani haksız yere bir insanı öldürürse, adeta bütün insanları öldürmüş gibi olur. Ve men ahyâhâ fekeennema ahyen nâse cemî'a. Kim de bir insanı yaşatırsa, bir insanın hayatını kurtarırsa, yaşamasına vesile olursa, o da bütün insanları yaşatmış gibi olur buyuruyor Rabbimiz. İşte bu ayeti kerime İslam'ın insan hayatına verdiği önemi ve değeri göstermektedir. Hadis-i şeriflerde de konu bu çizgide ele alınmış, İnsan hayatının dokunulmazlığını, haksızlıkla adam öldürmenin dünyevi ve uhrevi ağır sorumluluğunu belirleyen çeşitli açıklamalara yer verilmiştir. Bunun için İslami öğretide insan hayatının korunması, dinlerin gönderilmesi, gönderilmesindeki temel amaçlardan biri olarak kabul edilmiş, adam öldürme fiili, dünyevi açıdan mutlaka cezalandırılması ve doğurduğu olumsuz sonuçların mümkün olduğu ölçüde telafi edilmesi gereken ağır bir suç ve hak ihlali, uhrevi açıdan da büyük günahlardan biri, hatta ilgili hadislerde de açıklandığı gibi şirkten sonra günahların en büyüğü olarak görülmüştür. Kelam, ahlak ve fıkıh kitaplarımız konuya farklı açılardan yaklaşmışlar. Sonuçta bütün bunlar birbirini tamamlar niteliktedir.
Hocam kısa bir aramız olacak. Kısa bir aradan sonra inşallah gönüllere bir nebze de olsa ışık olmak adına değerli dinleyenler tekrar sizlerle birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın, gönüllerin frekansı Radyo N'de kalın.